Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ikinci sınıfın birinci ünitesi olan Words konusunu işleyeceğiz. Evet, ilk olarak İngilizce alfabesini öğrenerek başlıyoruz. Peki, başlayalım hep birlikte. İlk A harfiyle başlıyoruz. Türkçe'de A harfini biz İngilizce'de A diye okuyoruz. A. Evet, burada hangi resmi görüyoruz? Astronaut. Astronaut. Astronot. İkinci harfimiz Türkçe'de B olan B. B harfi. Resimde ne görüyoruz? Ball. Ball. Top. Üçüncü harfimiz bizim alfabemizde C harfi dediğimiz ve İngilizce'de de nasıl okuyoruz bunu? C. A, B, C. Üçüncü harfimiz C harfi. C. Peki resimde ne görüyoruz? Cow. Cow. İnek. Alfabemizin dördüncü harfi D olan ve İngilizce'de D. D. A, B, C, D. D. Duck. Duck. Ördek. Diğer harfimiz E harfi ve İngilizce'de E. E diye okuyoruz ve resimimizde bir dünya resmi var ve biz bunu İngilizce'de Earth, Earth, dünya diye söylüyoruz. Evet, diğer harfimiz F, İngilizce'de F, F, Frog, frog, kurbağa. G harfi G, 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 giraffe, giraffe, zürafa. H, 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 H harfimiz H, hot, hot. I harfimiz I, I diye okuyoruz İngilizce'de. Ice cream, ice cream, dondurma. J harfi J, J, jam, jam, reçel. K harfini K, K, kangaroo, kangaroo, kanguru.
L harfimizi L, L, lamp, lamp, kuzu. M harfinin M sesini M, M, monkey, monkey, maymun. N, N, N sesini N diye okuyoruz. Night, gece. Night, gece. O, O, O sesini bu şekilde söylüyoruz. Owl, owl, baykuş. P, P sesini de P, P, parrot, parrot, papağan. Q sesini yine aynı Q, Q, quiet, quiet, sessiz. R sesini R, R, rocket, rocket, roket. S sesini S, S, snake, snake, yılan. T sesini T, T, train, train, tren. U, U şeklindedir. Resimde gördüğümüz unicorn, unicorn. Türkçe'de de yine unicorn diyoruz. V sesi için V, V, volcano, volcano, volkan. W, W, whale, whale, balina. X, X, xylophone, xylophone. Y, Y, yo-yo, yo-yo. Z, Z, zipper, zipper, fermuar, fermuar. Evet güzel öğrencilerim, şimdi bu ünitede öğreneceğimiz ikinci konumuza geldik. Bu ünitede ikinci konumuz this is ve sonrasında göstereceğim that is ifadesi.
This is ve that is, this is bu demek. Evet, yakınımızda olan nesneleri ifade etmek için this is yani bu sesini anlamına gelen sesi kullanırız. This is bu. This is bu. Evet, bunu öğrendik. Hadi bakalım. Şimdi this is ile ilgili örneklerimize bakalım hep birlikte. Şimdi resimde gördüğümüze göre bir çocuk var ve çocuğa yanında tren yakınında değil mi? O zaman buna nasıl söyleyeceğiz? Konuşma balonumuzdaki gibi this is a train. This is a train. Yani bu bir tren. Neden this is? Çünkü tren çocuğun yakınında. Çok güzel. İkinci örneğimize bakıyoruz şimdi. İkinci örneğimizde this is a radio. This is a radio. Bu bir radyo. Radyo çocuğun yakınında olduğu için this is a radio dedik. Evet, üçüncü resmimize baktık. This is a laptop. Siz de söylüyorsunuz içinizden değil mi? This is a laptop. Bu bir laptop. Çok güzel. Bu da yakında olduğu için this is. This is an ambulance. This is an ambulance. Ne görüyoruz burada? Bir ambulans görüyoruz ve çocuğun çok yakınında. O yüzden bu bir ambulans. Bu bir ambulans. Etrafınıza bakın şöyle bir. Yakınınızda neler var? Ben şu an size gösteremiyorum ama benim masamın üstünde bir kalem var mesela. This is a pen diyorum. Bu bir kalem. Siz de şöyle bir etrafınıza haydi bakın. Neler var? Siz de içinizden söyleyin. Aferin güzel çocuklarım. Peki devam edelim bakalım. Devamında da neyi öğreneceğiz? That is. That is. That is de biz ne için hangi anlamda kullanıyoruz? Şu. Şu. Yani uzağımızda olan varlıklar, uzaktaki nesneler için neyi kullanıyoruz bu sefer? That is. That is. Şu anlamındaki that is'i kullanıyoruz. Hadi örneklerimize bakalım. Bakalım şimdi burada bir çocuk var ve çocuğun evet karşısında ne var? Bir üniversite binası var. İşte bunu nasıl söylüyoruz? That is a university. That is an university. Üniversite uzakta olduğu için şu bir üniversite dedik değil mi? İşte böyle. Şimdi bakalım. Çok uzakta, hele astronot uzaydaysa ki düşünün. O zaman daha uzakta oluyor.
Uzağında olduğu için bu sefer ne diyoruz? That is an astronaut. That is an astronaut. Şu bir astronot demiş olduk. Şu bir astronot. Şimdi burada da izliyoruz ki uzağımızda ne oluyor? That is a wagon. That is a wagon. Şu bir vagon. Gayet uzakta. Evet, diğer örneğimize baktığımızda bir zebra görüyoruz. Uzakta bir zebra. That is a zebra. That is a zebra. Evet, şu bir zebra demiş olduk. Değil mi? Gayet güzel devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şimdi örnekleri yapıyoruz hep birlikte. Examples bölümüne geldik. Örnekleri inceleyelim. Resme baktığımızda ne görüyoruz? Resimde bir salata tabağı var. Peki uzakta mı yakında mı? Herkes içinden söylesin. This is mi, that is mi? Evet, cevabımız değil mi? Yanında değil, uzağında olduğu için that is a salad. Şu bir salata. Evet, şu bir salata. Şimdi baktığımızda gorilla nerede? Gayet yakınında değil mi? Yanı başında. O zaman ne diyoruz? This is a gorilla. This is a gorilla. Yes. Evet, güzel. Devam edelim. Şimdiki örneğimizde de bir stadyum salonu var ve uzakta olduğu için ne diyoruz buna? That is a stadium. That is a stadium. Şu bir stadyum demiş olduk. Kangurumuz çok yakınımızda. O zaman buraya ne yazacağız? Hadi söyleyin, söyleyin. This is a kangaroo. This is a kangaroo. Bu bir kanguru. Aferin size. Çok iyisiniz. Şimdi bakalım yoğurt yakınında mı uzağında mı? Ne diyorsunuz? Çok güzel. Yakınında. This is a yogurt. Hmm, çok severiz değil mi çilekli yoğurtları? Evet, ağzımızın suyu aktı. This is a yogurt. Gayet güzel. Aferin, sizler de çok başarılısınız. Sizlerin iç sesini duyuyorum. Şimdi bakalım burada bir limon var. Limon tabii ki nasıl? Çok uzağımızda değil mi? O zaman ne diyoruz? That is a lemon. That is a lemon. Şu bir limon. Evet, limonata olsa da içsek. Şimdi bir panda resmimiz var ve yine gayet uzakta görünüyor. O zaman ne diyorduk? Evet, that is a panda. That is a panda. Çok güzel çocuklar, gayet başarılısınız. Bence bu konuyu çok güzel öğrendiniz.